Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sert Engin Star Wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hatırlarsanız arkadaşlar Tatooine gezegeni bitirip Death Star gezegeni geçmiştik ve bunda da 11. Aynen ilk 10 bölüm arkadaşlar normal uzayda geçiyordu. 11. bölümde ilk bölümde arkadaşlar oynamıştık. İçeriye bir mekana sızmıştık. Ve bugün 12'den devam ediyoruz. Sığır pardon giydim de. Bugün işte yine serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu elemanı almıştık ve lazer oğlum sus be, çok ses yapıyorsun ya. Vallahi çok ses yapıyor arkadaş, inanılmaz ya. Şunu kırın abi, vallahi kırın ya. Abi şunu kırın. Arkadaşlar inanılmaz bir ses yapıyor ya. Çok ses yapıyor abi, çok ses yapıyor yani. O ben sıkıntı yok, ben şuradan kuş çağırırım yani. Sırf o lazeri kırsam yeterdi bana. Arkadaşlar bunun önce de Shadow Fight 2 videosu attım yeni bir tane. O videoyu izlemek isteyebilirsiniz. Bundan sonra ne gibi videosu gel. İnanın var ya, bu videoyu çekiyorum ama bunun Shadow Fight 2'den sonra böyle 10-15 dakika ne çeksem diye düşünüyorum. Sonra dedim hadi bunu çekeyim. Bakacağım bundan sonra da bir tane daha video çekmişim. En azından 3 tane video çekmek istiyorum ki hani kanal dolu dolu kalsın yani. Abi. Ben şimdi yine bir kuş sipariş edeceğim abi. Belli oldu. O lazere biz ateş etmeye çalıştığımız için bayağı bir hatta bir tane daha edebilir miyim? Aynen bir tane daha edeceğim. Hatta bir tane daha edebilirim, bilmiyorum. Lanet olsun. Şöyle. Arkadaşlar bir sürü kuş sipariş ettik. O ayıyı iyi kullansaydık yani. O direkt ben oraya attım. Tamam. Evet arkadaşlar 64.000 skorla bölümümüzden ayrılıyoruz. Yani en azından 2 yıldız alacağımızı düşünüyoruz. Çünkü zaten bayağı bir kuş sipariş ettiğim için bayağı da bir şey kırdık. Hadi bakalım. Yeah, işte bu. 2 yıldız abi. Lan bir yıldız mı verdin lan? Lanet olsun sana. Abi şöyle bir ateş edersem. Oha, çok iyi sekti. Oo amca domuz. Oo şey geldi. Domuz amca geldi. Oo çok iyi. Domuz amca mı diyeyim? Baba. Oba, çok güzel lan. Onun üstüne düşecek. Çok güzel. Hop, çok güzel. Tamam, seni de öldürdük. Ha, o lazeri zaten patlatmaya gerek yok. Arkadaşlar 3 yıldız almış olabiliriz bu arada. Neden? Çünkü kırılacak neredeyse her şeyi kırdık abi. Evet. Hadi be ya, 3 yıldız alamadık. En azından 70.000 yapsaydık alabilirdik belki. Abi burada ne yapacağım ben? Affedersin de ben burada ne yapayım yani? Aa bir dakika, ben anladım ne yapacağımızı. Galiba bunu bilmiyorum ama şunu kullanarak bir şey mi yapacağız? Vallahi öyle. Aa öldü ki. O lazerle domuzu kullanarak bir şey yapacağız sandım. Olmadı vallahi. Bir dakika.
Abi bir dakika, ben şöyle bir şey yapayım. Şöyle ateş edelim. Tamam. Abi o bombayla bir iş yapabilirdim ama neyse ya, olmadı. Tamam, onlar da gitti ve son olarak da ulan nereye attım ben? Vallahi var ya görmeden attım ha. Vallahi görmeden attım, o tuttu, ağzını kırayım. Hadi bakalım. Evet. O sessizlik zaten bir farklı ya. O 104.000 skor yapmışız. Bu arada bir 3 yıldızımızı artık herhalde ver. Lan. Lan 104.000 skor yaptım. Allah Allah. Oha, ne yapıyor bunlar? Ana tam böyle şeyleri denk getiriyor. Çakallar size. Bir dakika bir dakika. Ben bunu yapacağım oğlum. Hop. Ne oldu lan? Oba işte öyle artist yaparsanız sonunuz öyle olur oğlum. Abi çok güzel. Bir işe yaramadı o. Ben o bir işe yarar diye öyle attım ama. Ben direkt şöyle de atabilirdim aslında. Ana. Atamadım lan. Abi vallahi bir şey söyleme. Daha iyi yapabilirim. Şunları da kırayım bari ya. Vallahi çok ses yapıyorlar. Arkadaşlar bir yıldız aldık var ya. Çok kötü oldu. Acaba hiç yıldız almama diye bir şey var mı? Onu da bilmiyorum ki. Hiç yıldız almama diye bir şey var mı acaba? Yani sıfır yıldız hiç. Hadi bakalım. Bu nasıl oyun oğlum bu? Aa, o abi bir dakika lan. Bir dakika. Tabii ya, böyle yapacağız değil mi? Tamam, al şu üstteki TNT patlatsaydım iyiydi de. Bu bölümümüze başarılı bir şekilde geçtik. Bakalım neler olacak. Bayağı iyi ilerliyoruz yani, rahatça normal kuşlarla dalıyoruz yani hilesiz. İlk bölümde hile kullandık işte bayağı. Evet. Bu arada bundan önceki Shadow Fight 2 videosunda da söyledim ama yarın çok fena bir Clash Royale videosu gelecek arkadaşlar. Çünkü iki tane çok herhalde efsanevi sandık diye geçiyor. İki tane efsanevi sandık biriktirdim. Üstüne altın 7. arenaya çıkacağız. Prens'i falan alacağız. Arkadaşlar yarın var ya belki de yani en bomba Clash Royale videosu gelecek. En bomba. Bir de umarım maç kazanırız da hani direkt ilk oynadığım maçı çok iyi olacak arkadaşlar. Çok. Arkadaşlar şimdi bunu da ne yaparız? Bunu ne yaparız? Harbiden ne yaparız lan burada? Aa, yaptık mı? Ya onlar pek bir işe yaramıyor. Bak kablo gibi gördüm ben onu. Bir dakika.
Yani burada pek ne yapacağımı anlamadım ama. Bir dakika. Ne yapacağım lan ben burada harbiden? Bunlar da yer çekim olayı olduğu için daha iyi. Sıkıntı. Ah iyi oldu. Şimdi evet, şimdi artık alırız abi. Şöyle mi yapsak? Tamam, bölümü aldık arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde bölümü aldık. Buradan da 76.000 skorla ayrılıyoruz. 76.830 puanla ayrılıyoruz ve evet 10.000 puan buradan geldi. 2 yıldızı ver. Ulan nasıl vermeyin? Cimri lan bu oyun. Vallahi cimri. Şimdi bu neymiş abi? Burayı ben kırınca bir şey oluyor mu? Vallahi bir cacık da olmadı galiba. Ana o demir. Aa bu demir mi? Bu galiba bir şey ama sağlam bir şey ama yani. Tamam. Aa ittiriyorlar. Baba baba baba. Çok iyi lan. Ana çok iyiymiş. Oo yeah, çok güzel. Arkadaşlar sıkıştırdılar bildiğiniz arada domuzlara falan sıkıştırdılar. Bayağı acımasız oldu. Vallahi ben bile üzüldüm domuzlara. Ama acımayacağız. Evet devam edelim. High score değil zaten her oynadığımız high score olacak yani o ayrı bir şey de. Lazer takalım şuna. Hop. Oba ayırdı. Aa, anırdı hayvan oğlu hayvan. Abi yalnız lazer var ya o kadar çok etki etti ki. Mekanın içine etti yani. Oba burayı da kırdık. Tamam. Şöyle. Şöyle bedersek. Abi yapma. Ne oldu? Öyle kaldığını bana söyleme. Hayır ya. Hay ağzına vurayım. İlla bunu atacağım ya. Ya illa onu atacaktım değil mi? Abi ne güzel 86.000 skor. Onu 96.000'e çıkaracaktık ya. Kötü oldu. Neyse. Ama yine en azından 2 yıldız versin bu oyunda da arkadaşlar. Yani artık 86.000'e çıktık. 2 yıldızımı ver artık ya. Ver abi. Yine vermedi çakala ya bak ya. Neyse artık. Ana orada lan oraları çarpabiliyormuşuz, ben fark edemedim. Vallahi öyle bir ateş ettim ama iyi mi oldu kötü mü oldu işte onu bana sormayın abi. Tamam, onu aldık, o kolay da.
Ne yapmam gerekiyor ki burada tam olarak? Nasıl bir hamle yapsam da? Şöyle. Tamam. Aynen abi, kuş alacağız çünkü anlamadım yani. Tamam. Hop! Kılıcın ucuyla aldım var ya, domuzun kafasını aldım. Ama anlamadım yani, bu birazcık zorlu bölünmüş. Hile kullanarak aldık yani. Evet. Ya her bölüm bittiğinde Star Wars müziği geliyor ya, harbiden o da ayrı bir güzel ya. Aa, bölüme gel. Ne yapsak burada? Lanet olsun dostum. Şöyle yapacağız. Tamam, bura bitti. Buranın artık kaçışı yok abi. Bir de burada ne yapacağız lan? Ha, burada evet, bu üçüncü kuşu da kullanacağız. Abi hatta dördüncü alacağız, lanet olsun. Orada tahtayı o şeyi kıramadı ya, çeliği kıramadı. Evet, evet, çok değişik. Ne? Ha, Allah'ım yarabbim dedim, Allah düş, ölmeyecek o. Last change yani dedi. Son last change ne? Son hak mı demek acaba? Öyle bir şey mi acaba? Son bilmem ne bir şey. Evet. Bakalım burada ne yapacağız? Bam. Bir vurduk şöyle ama. Şu da düşseydi olmaz mıydı yani? Tamam. Arkadaşlar. Kanka ben burada ne yapayım yani? Hani buna vurup tahtaya etki ediyor mu ki? Yo. Ediyormuş gerçi ya. Tam bunu bir tane kuş alsa oradan da abi yok, şu çeliği kıramadık bir türlü ya. Tam var üçünü de oraya çarptıracağım. Hop kafasına lak diye vurdular böyle. Arkadaşlar bu bölüm de zorlamış ya da bilmiyorum yani. Belki zor değildir. Ben yanlış kuşlar atıyorumdur. O da olabilir. Çünkü bir sürü çeşit atabiliyorsunuz yani. Bir sürü varyasyonları var bunun sonuç olarak. Evet, bu bölümde geçtik. Devam edelim. Aa, ben burada bir uzay gemisi kullanırım abi. Ben burada bir uzay gemisi kullanırım. Şöyle hatta alsam. Hiç kırmadı ya lan. Nasıl vuracak bu şimdi? Aa, alttan alttan vuruyor. Aa iyi iyi. Aa, bitirdik bile bölümü. Bölümü bitirdik abi. Çok güzel bir şekilde bitirdik. Kuşlardan da puan verecek.
Verdi ve ooo biz geçtik bile. Biz çok rahat burayı geçtik. %100 değil mi? Oy arkadaşlar altın madalyayı aldık. Bu arada hiç altın yumurtalara bakmıyoruz biz lan. Arkadaşlar altın yumurta var mı yok mu hiç bakmadık ya. Ha bu arada abi bizim bir tane bizim hani takipçi olan bir tane arkadaşımız şuraya kod bir şey yazmamı istemişti. Ponger miydi? Bir dakika onu hatırladım abi. Present the call Ponger miydi? Bir dakika arkadaşlar bakacağım ya. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşın koduna baktım. Çünkü arkadaşlar bir tane arkadaş Pomse diye bir kod vermiş. Hemen ona bakacağım abi. Hemen abi. Pomse. Ana olmadı lan. Vallahi arkadaş zaten sonradan abi yok bu yanlış demişti. Neyse arkadaş olmuyormuş, denemiş olduk ama. Arkadaşın dediğini denemiş olduk en azından. Çünkü ben sürekli unutuyordum ve 20'den 21, 24'ten devam edelim. 24 mü? Evet 24'ten devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu bir atalım. Buradan bir tane çaksın. Bunu şuradan şöyle atalım. Buradan şöyle bir çaksın. Aa bunlar kırılıyormuş lan platformda. Onu ben de yeni fark ettim ben. Sonra abi zaten gerisi kolay. Şöyle attım mı bitti gitti. Aslında en üstteki tuğlaları düşürsem çok daha iyi olurdu ya. Ben niye öyle bir şey yaptım ki? Neyse. Ama alttaki domuzları direkt böyle alttan hani direkt neyse öyle yaptım şimdi. Evet arkadaşlar. Oo bu ne abi? Arkadaşlar boss bölümü herhalde. 25. bölüm boss bölümü. Galiba boss abi. Evet. Abi bir tane patlattım, tamam mı? Ne oldu lan? Ana her şey havada duruyor, lanet olsun senin gibi o şeye. Abi. Her şey havada duruyor, olmaz. O abi çok güzel domuza çaktık bir tane. Abi ben bunu nasıl öldüreceğim? Bu gitmiyor bile kuşlar benim. Abi oha! Adama işlemedi lazerler lan. Ben şunu yine patlatsam. Abi hiçbir şey hareket etmiyor ki. Bence hata yapıyorum, dur ya. Ne yaptım lan ben orada? Hiçbir işe yaramadı. Abi çok güzel, bu işe yaradı işte. Bu işe yaradı. Tamam. Onun ardından ne yapacağım abi ben? Şunu yine yapsam.
Ya da şurayı bir devirsek. Tamam. Tamam da yani neyi tamam abi ya? Neyi tamam Allah aşkına ya. Arkadaşlar boss'u yenemiyorum. Böyle boss olmaz olsun. Yok abi, ben şuradan bir tane destek eleman isteyeceğim yani. Hatta destek elemanla bile geçemeyebiliriz. O kadar zor yani. Haydi çattık belaya ya. Arkadaşlar ben birazcık burada kuş spam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Hatta şöyle bir tane lazer sipariş edeyim. Lan oraya lazer atmayacaktım lan. Oo arkadaşlar ama evet kaskı düştü. Adamın kaskı düştü. Ya da adam direkt mi düştü? Öyle bir şey oldu. Ve bölümü başarılı bir şekilde geçtik. Yalnız harbiden bir desteğe ihtiyacımız oldu. Yoksa abi zormuş lan bu bölüm. Harbiden bu bölüm zormuş yani. Ve hatta videomuzu yavaştan bitirelim. Ne oluyor abi? Ara sahneye bakalım. Oo bizim elemanla o eleman kapışıyor. Oo tam Star Wars sahnesi ya harbiden. Neyse abi tamam, hadi şu bölümde geçmeye çalışalım da ondan sonra. Bu bölümde geçelim, ondan sonra videoyu bitiririz. Evet bu böyle oldu. Tamam. Abi efsanesin sen ama ya yeterli olmadı, lanet olsun. Abi yeterli olmadı. Dur ya, ben bu bölümü geçeceğim, lanet olsun. Bir tane lazer sipariş edelim. Ne oldu lan lazerle öyle artistlik yapıyorsunuz. Ve evet bu bölümde başarılı bir şekilde geçtik. Lazerle harbiden bazı daha deminki bölümde de bu lazer özelliği bayağı işe yaradı. Arkadaşlar o zaman videomuz bitti. Bu bölümde boss'la kapıştık yani. Boss herhalde yani. Çünkü yer çekimi falan böyle durdurmuş falan. Videomuzu bitirelim. Bir yıldız verdi yine. Domuzu öldüren domuzcuk. 23. bölümü yalnız hiç yıldız değil de kuponla geçmişiz. O da bayağı iyi olmuş. Yalnız hiç altın yumurtalara bakmıyoruz var ya. Şuradaki altın yumurtalara hiç bakmıyoruz yani. Aa, altın yumurtalar ama burada kilitli değil. 9, 10, 10 ve 11 kilitli. Aslında bulunuyor muymuşuz burada? Aa, burada oynayabiliyormuşuz. Bunlar özel video yaparım. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda severseniz abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.